Ya.
<laughs>
Ama ben 20 yaşına girdim.
Hava dün çok güzeldi de okulun önünde pazar vardı abi.
Doğru, çok kalabalıktı değil mi?
Aynen, pazar bildiğin pazardı hiç. Ha başka tanıdığın kim var Ankara'da?
Bu Ankara bebesi var.
He.
Ondan sonra Emrecan var.
Aynen.
Ondan sonra Sezin var.
Sizin?
Karabaşı var.
Tanımıyorum.
Kendi ya. Öyle yani.
Sizin nasıl gidiyor abi YouTube?
Güzel ya abi. 7 tane kanal var zaten. Hepsiyle ayrı ayrı uğraşmak zorundayım.
7 tane mi?
Aha.
Bero, Berat Toksöz başka?
YMG.
Abi aydınlatma var mı? Şey.
<laughs>
<laughs>
Olmaz mı?
Ulan be, her yeri aydınlattı be.
Bir şey diyeceğim, onu nasıl yaptı?
Şöyle aynen. Evet, öyle. Yalnız bu kapanmıyor ama.
Senin diz kaç? Diz çok iyiydi. <laughs>
Abi vallahi 50 TL ile çıktık evden. Onu da otoparka verdik.
Niye?
O da kaç izlendi? 3 milyon izlendi diz. Çok değişik. Ben de tam zamanında attım işte o diz.
Ben o furyaya katılamadım ya.
Çıktı biliyor musun ya?
Hava da yağmurlu. Kötü havaya denk geldik biz de.
Ne?
Kötü havaya denk geldik.
Hadi bu kadar şaka yeter, gelin. <laughs>
Asıl gerçekler.
Arabaya. Çek çek. Hadi binin bakalım.
Telefonunu versin.
Ha bu araç GMG'nin mi?
Yok, benim bu.
Ha. Dur. Hazır güzel bir araç binmişken bu video ne yapsınlar abi?
Bu videoya abone olsunlar arkadaşlar.
Abone olsunlar.
Yok, kanala abone olsunlar.
Kanala video abone olunmuyor çünkü.
Videoyu beğensinler. Aynı zamanda Berat abilerini de takip etsinler.
Aynen, Berat abinin de kanalında bulabilirsiniz kartlarda.
Daha güzel videolar çekeriz değil mi?
Aynen, okula tifo ile gel.
Okula tipi.
Yo, Una ile gelmek.
<laughs> Onu öyle gelme. Yasaktır.
Abi sen giriş yaptın mı şey falan. O bize lüks araçla gel falan dedi. Biz bununla geleceğiz falan diye.
Yaptım.
Hayda. <laughs> Videonun başı troll zaten.
<laughs>
Berat abi.
Buyur kardeşim.
Oh. Yorulduk ya. Yorulduk. Hem sen yoruldun hem ben yoruldum.
Bizi trafik ve araba yordu, Uno yordu.
Aynen. Onu bizi çok yordu. En azından yani bu videoyu güzel bir arabayla bitireceğiz.
<laughs> Tabii canım.
Nereye gidiyoruz abi?
Ofise doğru gidelim, şu trafik azalsın. Ben seni Lamborghini'nin yanına götürecektim ama acayip bir trafik haline geldik.
Aynen, bir de yağmur falan şansımıza.
Tabii canım. O zaman şöyle yani sözümüz olsun. Bu senin takipçilerine, kardeşlerimize sözümüz olsun.
Aynen.
Trollümüzü yaptık, esprimizi, mizahımızı yaptık. Bu sefer de gerçekten şey yapalım.
Ve artık bir limuzine gelirsin ha.
Güzel bir arabayla almaya geleyim böyle.
Tamam.
Kızlar falan gelsin alsınlar seni. Öyle yapayım mı?
Aynen.
<laughs> Cidden mi diyor?
Cidden misin? Tamam o zaman bu videoya kaç bin like bekliyoruz abi?
Bilmiyorum, onu sen biliyorsun.
Tamam, bu videoya 20 bin like gelirse yapalım o zaman.
Tamam yapalım.
Şaka mısın abi? Ciddi mi?
Vallahi
Hayda.
kızlar <laughs> var mı manitan falan?
<laughs> Hayda. Oh oh. Yok abi.
Ha o zaman sıkıntı yok o zaman.
Yok. O sıkıntı yok.
Takipte kalın arkadaşlar o zaman. Bir de 20 bin like'ı da görünce bana bir telefon çakarsın. Abi böyle böyle artık bekliyorum diye.
Un olmaz inşallah bu sefer değil.
Ya yok bu sefer.
<laughs>
<laughs> Onu yaptık bir defa, artık ikincisini yapmayız yani.
Aynen.
Ankara'ya her haliyle güzel.
Aynen.
Karnınız aç mı beyler?
Yok abi sağ ol ya.
Vallahi mi? Aç mı karnın?
He?
Aç mı karnın?
Yok değil.
Niye? Ne zaman yedin en son?
Yedi köy arası abi ya.
Oo öyle arası 6 saat geçti aradan. Acıkmışsınızdır. Dur bakayım bir ofise çıkalım o zaman.
Tamam.
Şeyimizi karar veririz.
Peki nasıl yapıyor vloggerlar? Şöyle mi yapıyor?
Vloggerlar mı?
Aynen. Bir vlogger olarak taktik verir misin?
Ya şöyle yapacağız mesela.
Kafam atacağız.
Yo kapatma gerek yok. Böyle bir şey bak hop diyorsun.
Evet arkadaşlar, Berat abinin ofisine geldik. Burada Berat abiden çalışıyor. Ben de burada masaya çöktüm. Burada ofiste falan çalışma yerleri var. Burada da Berat abinin kamerası. Evet arkadaşlar, Berat abinin ofisine geldik.
Yes!
Burada Berat abi çalışmalarını falan çok özel olduğu için göstermek istemiyorum.
Aynen çok özel çünkü hepsi artı 18 falan gözüküyor.
Aynen.
<laughs> Biz böyle <laughs>
Köpek. Abi bu grafiti kim yaptı?
Grafiti konuşamadım. Ativan.
Ha.
Ativan yaptı. Sağ olsun Fatih çok güzel işler çıkartıyor.
Burada da bir sürü sprey.
Şu.
Buranın yapımında kullanıldı herhalde. Evet, efsane uyum. <laughs> O ne arkadaki?
<laughs> Pizza.
Evet. Pizza ve abinin efsane uyumu.
Gülüyor baksana.
<laughs>
<laughs>
Ne, yemek kanalı falan mı?
Yemek kanalı aynen.
Ha, Ankara Beyefendi mi öyle bir şey?
Ankara'da yemek aynen.
Ha.
Onun şeyi.
Sanki şu kenarlarda biraz şey kaldı abi.
Hiç önemli değil onlar.
Ulan arkası falan.
Onlar küçücük şey de gözükmez zaten.
Burada da ofisin kedisi Eyşan. İsmini nasıl düşündünüz?
Bunları koyuyorum genelde.
<laughs> Hayda. <laughs> Bir sarı dolar da biz yiyoruz.
<laughs>
Böyle bir kediye Eyşan denilir mi abi?
Ne diyeceğiz? Sertaç bir help me.
Arkadaşlar Erdinç abi erkek takipçi istiyor. Onu da takip edin.
O kadar mutsuzum ki bugün YouTube stüdyoya baktık. %99 kız takipçim var.
Ayıptır yani. Hiç erkek izleyenin yok mu abi?
Yok lan, makyaj kanalı yapacağım ama bu gidişle.
Makyaj, bak makyaj kanalı olsan bu kadar az yani bu kadar çok takipçin olmaz yani, kız takipçin.
Aynen öyle. Niye beni takip ediyorlar o zaman?
Bilmiyorum.
<laughs> Ben de bilmiyorum.
Burada da Berat abi her zamanki gibi yorgunluk kahvesi mi çayı mı?
Uykudan yeni kalkmış biri. Aynen. Kahve.
Berat abi spor giyinmeyi seviyor. Arkadaşlar eşortmanımı şuradan takip edip alabilirsiniz.
<laughs>
Burada da Erdinç abi.
Merhaba.
%99 kız takipçisi.
Erkek takipçi istiyorum artık, beni takip.
Elime bak. Kaçma, hayır. Kaçma. Nereye gidiyorsun? Arkadaşlar şimdi Berat abinin ofisine geldik ve benim aklımdaki video içeriği bu değildi. Ama Berat abi bugün beni trolledi. Ben dedim abi güzel bir araçla gel.
Yavrum benim.
Uno ile geldi.
<laughs>
Beni tüm okula rezil ettim Berat abi.
Araba beğenmiyorsun ha.
Ya.
Dedi ki Berat abi okula ziyarete gelir misin? Benim için. Dedi ki gelirim. Sonra bir daha aradı. Abi dedi lüks arabayla gelir misin? Anam dedim, bunun derdi başka. <laughs> Dedim geleyim kardeşim. Öylelik bir sürpriz yapayım dedim. Herkes onun etrafına toplandı. Ne olduğunu anlayamadı. Öyle işte.
Okul zili çaldı işte. Bakıyoruz lüks araba yok, bir şey yok. Bir baktık bir tane beyaz arabanın içinden Berat abi Mehmet kardeşim diye çıktı. Biz de diyoruz herhalde yürüyerek falan geldi. Sonra işte bütün bir kalabalık toplandı. Sonra bir yağmur falan başladı. Trollendik.
Öyle ondan sonra geldik ofise. Beraber şöyle bir oturduk, kaynattık. Bizim ekiple tanıştı Mehmet. Öyle yani. Ondan sonra dedi ki abi şöyle bir seninle oturalım, bir soru cevap yapalım mı? Ne yapalım? Biraz sohbet edelim dedi.
Aynen.
Hiç böyle soru cevap konsept yapıyor musun normalde?
Yani normalde yapıyorum da bayağıdır yapmıyordum.
İyi, bayağıdır çekmediğimiz bir konsepti sizin için şu anda çekiyor olduk arkadaşlar.
Aynen.
Evet Memo'cum, kayıp balık.
Şu an doğaçlama gideceğiz. Hiçbir soru falan aklımızda yok.
Bundan öncekiler kurguydu demek ki. Allah Allah.
Hayır, bundan öncekileri Instagram'dan alıp cevapladım ama şimdi ben aklıma geleni direkt sana soracağım abi.
<laughs> Sor.
Film çıkarmayı düşünüyor musun?
Film çıkarmayı düşünmüyorum kardeşim. Yani o film çıkartacak kadar bir oyunculuk yeteneğine sahip olduğumu düşünmüyorum. Ben böyle eğleniyorum, böyle kaynatıyorum.
Peki abi YouTuber'ların film çıkarması hakkında ne düşünüyorsun?
Vallahi işini iyi yapan herkese saygı duyuyorum. Bunun kötü yapanlar da vardı.
Hı hı.
Olsun, yapa yapa olacak. Yani bunlar bir tecrübe. İnşallah daha iyi yerlere gelecek. Kafalar Karışık filminde zaten ufak bir rolümüz var. O da güzel, bomba gibi geliyor. Çıkarsınlar. Herkes elinden geldiğince bir şeyler yapsın.
Peki abi YouTuber'lar kazanıyor mu?
YouTuber'lar kazanıyor mu? Her meslek için aynı bir sorudur aslında bu. İşini iyi yapan herkes kazanır. YouTuber'lar da işini iyi yapıyorlarsa kazanabilirler. Kazanırlar yani.
Yani.
Sabırlı bir şekilde, düzenli bir şekilde video atarlarsa, proje üretirlerse, diğerlerinden farkını ortaya koyarlarsa ve bu popülariteyi güzel bir şekilde yönlendirebilirse kazanır.
Peki abi YouTube'da yani tanımadığın kişiler seni abone olarak geçiyor ya.
Hı hı.
Onlar hakkında ne düşünüyorsun? Mesela hiç tanımadığın bir adam bir bakmışsın 1 milyon 2 milyon abone olmuş. Ama yaptığı tek şey yani film.
Mesela ben.
<laughs> Ya dipsiz kuyu burası, sosyal medya sonuçta. O da kendi kitlesini oluşturmuş.
Hı hı.
Benim kitleme hiçbir şekilde hitap etmeyen bir kitlede büyümüş ve kendi bir kitlesine hitap ederek videolar çekmiş ve 1 milyon aboneye ulaşmış. Benlik bir durum yok yani. Ben tanımıyorum. <laughs> Helal olsun yine de yani o 1 milyon kitleye ulaşmak kolay mı lan?
Tabii yani bizde.
Bu arada kardeşim 1 milyon aboneye ulaşacak, az kaldı.
İnşallah.
<laughs> Ben senin Ankara'da olduğunu vallahi bilmiyordum.
İşte harbi.
Sen yazmasan hiç şey olmayacak yani.
Arkadaşlar biz Berat abiyle bir yıldır, 1,5 yıldır yani konuşmuyoruz aslında. Aboneydik birbirimize. Instagram'da da bir yıldır falan takipleşiyoruz. Yani ikimiz de birbirimizin Ankara'da olduğunu bilmiyorduk işte. Bu videoyla denk geldi işte.
Aynen öyle. Güzel oldu.
Tanıştık.
Aslan kardeşim.
Berat Reis'in yaptığı en büyük piçlik.
Berat Reis'in yaptığı en büyük piçlik. Hepsi birbirinden güzel olduğu için şu anda düşünüyorum.
Hı hı.
Şu anda düşünüyorum. Sertaç.
Güralp'e don giydirme şakası.
Aynen onu ben utandım kaldırdım. Ya ne yaptım biliyor musun?
Ne yapmıştın?
Annesinin numarasını aldım. Buraları artık kafana göre sansürlersin arkadaşlar, kusura bakmayın.
Tamam. Tamam.
Normalde yapılmayacak şeyler de annesinin numarasını aldım.
Bence buraya hiç koymuyor.
<laughs>
O kıyafeti giydi.
O dansöz kıyafetini giydirdim kanka. Sonra ben de bunu videoyu çektim. Yani zorunlu bir şekilde mecburiyetten birine dansöz kıyafeti giydirdim arkadaşlar. Bu da benim en yakın arkadaşım, kardeşim, aynı zamanda beraber çalıştığım bir insan.
Güralp böyle bir şey yapmadı.
Daha sonrasında video işte hemen böyle yükledim, böyle 100-150 bine ulaştı. Utandım. Kendimden utandım.
Yani
Allah dedim benim belamı versin. Kaldırdım videoyu öyle.
Bir sene oldu.
Bir sene oldu. Vallahi bir sene oldu. Sen şeyi silersin ama neden mecburi olduğunu. <laughs>
abi hiç böyle YouTuber kimliğini kullanarak bir kıza yürüdün mü? Yani YouTuber'ım falan çok takipçim var.
Yürümediği yok ki.
<laughs>
Ben zaten bu mecraya bunun için girdim. <laughs> Kız yok, kız yok, kız yok dediler ki Vine'ciler kız düşürüyormuş. İyi.
Haydi.
<laughs> YouTuber kimliğini kullanarak kız düşürdün mü? Ki yani ne zaman kimliği kullanmayarak kız düşürdüm onu düşünüyorum.
Onlar seni düşürdü.
<laughs>
Kanka onlar seni düşürmüş.
Businessman. You no YouTuber. <laughs> Güzel.
Peki abi.
Hep düşürüyorum.
Sevmediğin bir YouTuber var mı?
Sevmediğimiz YouTuber.
Yani söylemek istersen koyayım, istemiyorsan.
Ya bana genelde şöyle, ben genelde şöyle düşünüyorum. Beni tanımayan insanlar beni dışarıdan sevmezler.
Evet.
O yüzden ben de tanışmadığım, böyle birebir el sıkışmadığım, muhabbet etmediğim insanları ön yargılı bir şekilde sevmeyebilirim.
Evet.
Sevmediğim o şekilde bir sürü var ama tanışmadığım için. Tanışıp da sevmediğim bir adam var mı? Var ya, 4-5 tane var aslında.
İçeriklerini, videolarını beğenmediğim var mı peki?
Videolarını beğenmediğim. Yani her video bana hitap etmek zorunda değil. Her karakterin, her bir YouTuber'ın kendine göre bir kitlesi var. Ben sevmem ama başkası sever, ona saygı duyuyorum ama ne bileyim, sevmediğim YouTuber şu Baba Films'ten bir çocuk vardı, onu çok sevemedim.
Murat Özbey mi?
Yok lan, Ali Muhsin herhalde.
Ali Muhsin. Yani.
Ondan sonra Taklitman'ı hiç sevmiyorum. Yok lan, Enes çok seviyorum. Enes abi! <laughs> Enes'i tanıdığım için seviyorum. Bunlarla da tanıştım ama yani. Öyle genelde severim. Ben insan severim. Ama bana yavşaklık yapanları sevmem. Buradan anlatmak istediğim şeyi az çok anlatabildim.
Peki abi hiç yani birini kıskandığın için falan birinin videosuna dislike attın mı?
Birini kıskandığım için dislike attım mı? Yok, atmadım. Hiçbir etkileşim vermem kıskandığım insan. Böyle izlerim. Çocuk. <laughs>
Abi ne yapıyorsun?
Sansürle. Hayır, yok yok, hani orayı sansür.
Tamam.
Böyle izlerim yani.
Ama böyle mi izliyorsun abi?
Hiç etkileşim vermem. <laughs> Piç, benim aklıma gelmişti bu. <laughs>
Abi bir günde harcadığın en büyük para.
Bir günde harcadığım en büyük para.
Burayı keselim. İstanbul'da tekne. <laughs> Hatırladın mı? O gün ne gömdün?
17.000 falan gitti herhalde. <laughs>
<laughs> Koyayım buraya. <laughs>
Koy hadi. <laughs> Koy koy gezdik çünkü biz. <laughs> Ama parça ezdiğin para diyorsun değil mi? Hani atıyorum araba alırım.
Aynen. Aynen. Ya araba falan değil yani.
Yani ezdim.
Eğlencesine.
Boşa gitti.
Aynen.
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 17.000, 16 yarı yarıya verdik. 8 8. Oradan bir çıktı.
Bir daha aşık döndü geriye.
O civarlarda. Aynen. Bir de üstüne daha masrafa girecektik de sen oraları boş ver. Sen kaç yaşındasın?
17.
Tamam, bu seneye konuşuruz. <laughs>
Tamam.
Neden sevgilim yok? Nereden biliyorsun sevgilim olmadığını?
Vallahi burada öyle gelmiş. Neden sevgilisi yok Berat Toksöz'ün?
<laughs> Ya falan pişmandır.
Kendine bir kadına bağlı kalırsın.
Şimdi güzel kardeşim, buradaki arkadaşlarıma da sesleniyorum. Direkt ben seninle konuşuyormuş gibi oldum. Size ihmal ettim. Çok çalışıyoruz, gerçekten çok çalışıyoruz. Gecemiz gündüzümüz yok. Hem YouTube'la uğraşıyoruz, hem kendi işlerimizle uğraşıyoruz, hem bu içinde bulunduğumuz medya şirketiyle uğraşıyoruz. Bütün varımı yoğumu bunlara harcıyorum. Bütün boş vaktimi buraya harcıyorum. Uyuyamıyorum bile. Çok az uyuyorum. Evi otel gibi kullanıyorum. Şimdi ben bu evreye bir tane hatunu böyle sokarsam düzenli bir şekilde
Her gün sana diyecek ki aşkım gel kahve içelim.
Aynen öyle.
Aşkım kahvaltıya gidelim.
Hani aynen ilgilenmiyorsun, etmiyorsun hani falandır fişmandır. O yüzden birazcık problem. Şu anlık düşünmüyorum. Ciddi ilişkilere kapalıyım falan. <laughs> Ama open relationship falan.
Diğerlerini açıyorum.
Kardeşim ben rahat rahat konuşuyorum da senin yaş ortalaman kaç şuradaki? Şimdi ayıp olmasın.
Yok abi.
<laughs> Ben benim kanalımda arkadaşlar böyle rahat rahat konuşuyorum. Küfür ediyorum. Hani yanlış anlamayın ama neden YouTube'u bıraktım bir dönem?
Ders oynayın.
Ben
Genç hane sürekli biz trendlerde görüyorduk. Aslan kardeşim sürekli trendlerdeydin, sürekli gidiyordun.
Aynen.
İstem dışı bir popülarite yakaladın. Kitleye hitap eden bir içerik değildi ama sonuçta bir anda 300 binden 600 binlere, 1 milyonlara kadar ulaştın.
Bir aylık bir bırakma sürecim oldu işte.
Götün kalktı değil mi?
Ya biraz oradan <laughs> biraz da işte okul falan, yani öyle okuldan dolayı falan bıraktım.
He. Allah kahretmesin.
Çünkü okuldan eve 4'te geliyordum. Ben her gün 6'ya video yetiştiremezdim. O yüzden işte başka okula geçtim. Bu okulda daha rahat. Bu okulda işte günlük 2 günde bir video atıyoruz işte.
Berat, Gençhane'nin en sevdiğin videosu.
Gençhanenin en sevdiği video...
Yani.
Söyleyeyim mi?
Heh.
Sertaç bu manyak oyuncak silahla BİM soymaya gitti. <laughs> Lekol alıp çıkmışlar ne bileyim. <laughs> Ya anasını satayım oyuncak silah buluyorsun okey de BİM soymak nedir? <laughs>
Vallahi bilmiyorum. O anki ruh halimle yaptım.
Git kuyumcuya falan git, hiç yoktan faydalı bir şey olsun. <laughs> Adamlar demişlerdir bunlar deli, verelim şunları gitsinler.
Peki abi, ailen ilk bu YouTube'a falan bir şey dedi mi? Ya boş iş falan.
Tabii canım hala diyorlar boş iş diye. Gel diyorlar inşaatları seni bekliyor çalış. İşte pişman. Boş iş olmadığını yavaş yavaş görüyorlar. Çünkü bu bir reklam sektörü, bu bir yeni bir mecra, yeni medya dediğimiz. Biz de böyle ekip olarak, medyacılar olarak da bu açığı güzel bir şekilde kapatmaya çalışıyoruz ve daha da ileriye götürmek için bir adım atmış bulunuyoruz.
Peki abi YouTube'daki hedefin ne yani?
YouTube'daki hedefim öncelikle eğlenmek. Mutlu olmak. Tabii ki para kazanmak da var bunun içinde. Çünkü senelerdir uğraştığımız bir şeyde bir karşılık almamız lazım.
Yani o kadar ofis falan yapmışsın.
Tabii canım, o başka işler için. <laughs> Emeğimin karşılığını almam yeter benim için.
Peki şu an alıyor musun?
Şu an tam aldığımı düşünmüyorum ama kendimde de hata var. İki tane kanalım var. Hem Bero hem Berat Toksöz. Berat Toksöz'ü birazcık aksattım. O yüzden karşılığını alamadığım için birazcık kendime de kızıyorum. Kavga var lan.
Hayır.
Oo baya baya.
Hayda.
Kadın adam.
Kadın adama vuruyor.
Yok, kadın kadına giriyor herhalde.
Hayda.
Şuradan kamerayı da döndüreydik. <laughs> Bir boka yarayaydın.
Bırak abi gitsin ya.
Bir bırak bir dalsın ya hakikaten.
Ama hırslı ha.
Sporcu falan büyük ihtimalle.
Hı hı.
Bacağı nasıl kaldırdı görmedin mi?
Adamı falan da iyi ittiriyor ha.
Beni döver ha.
Abi öncelikle videoya geldiğin için, okulumun önüne gelip beni trollediğin için teşekkür ediyorum.
Ben de teşekkür ederim kardeşim.
Ofisine davet ettiğin için, bu videoyu çektiğimiz için teşekkür ederim.
Her zaman gelebilirsin buraya. Burası artık senin de bir dükkanın gibi gör. Gel böyle kaynat.
Tamam.
Böyle videolar çekiyoruz, eğleniyoruz. Editler, montajlar falandır, fişmandır. Öyle yani.
Berat abimin de kanalını sağ veya sol köşeden üstten kartlardan bulabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Eyvallah.
Hoşçakalın.
Bay bay arkadaşlar. Ah küçücük lan bu.
Hiç ışık yok farkındayım. Beni bugün ayık. Beni bugün ayılt. Hey sen dalgın kadın. Beni bugün ayık.